Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle sabahlıyoruz ve P U B G oynuyoruz gördüğünüz üzere. Arkadaşlar bugün rütbe kasacağız.
Hatta arkadaşlar sizin için sabahlıyoruz. Yani böyle üçe üçe dörde kadar böyle yani video uzun olacak.
Videolar geliyor.
Çok uzun olacak video.
Canlı yayın gibi bir şey arkadaşlar.
Ama bizim elli abonemiz olmadığı için canlı yayın çekemiyoruz.
Arkadaşlar bize abone olmayı unutmayın.
Ya bir git.
Hop.
Bravo the bot.
Ya kardeşim benim. Arkadaşlar arada mikrofonu kapatabiliriz. Yani o sessiz yerleri geçmeyin. İzleyin. Ada atla. Kanka adaya atla.
Yukarı gidelim mi?
Hayır aşağı aşağı. Aşağı daha iyi oturuyor. Arkadaşlar sadece Livik oynamayacağız bugün. Erangel'da Tokiler'den pusu da atacağız.
Şimdi Erangel oynuyoruz.
Livik oynuyoruz. Livik oynuyoruz oğlum.
Baksana haritayı.
Hani Livik oynuyoruz.
Tamam. İndik oğlum hadi.
Ya buraya gel oğlum, benim sesim duymuyor.
Senin sesini duyuyorlar.
Arkadaşlar biz daha ilk videomuzu attığımız için kusura bakmayın, biraz heyecanlanıyoruz.
Birini vurdum.
Burası aldık.
Oğlum öldüm, öldüm, öldüm.
Nerede? Burada arka.
Ölmedim, ölmedim.
Şöyle.
Üstündeki seti seviyorum ben bunu. İşgalci seti buldum oğlum.
Arkadaşlar büyük ihtimal I D'mizi köşelere bırakırız. Ee, V S atmak isteyenler iki ve iki atabiliriz. İsteklerinizi kabul ederiz yani.
Gel yanıma. Koltuğa çık.
Hayır, gelme.
Sen de kaydı alsana. Atarım. İki kişi, iki kişi.
Ben ters sesini istiyorum. M dört istiyorsan ben sana.
Bende de var. Bende M dört var.
Burada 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 burada.
Çektirme, çektirme. Tek isteğim kendimi çektirme şu an. İşaretle nerede?
Bak şurada.
Oğlum işaretle. Aynı yerde mi?
Ben de direkt bana gel. Aynı yerde, aynı yerde. İşaretlediğim yerde. Tut beni, tut beni, tut. Tut oğlum, ben bakıyorum geliyor mu diye.
Tam saklan, ben onu vururum.
Kit versene bana bir tane.
Al. Ya, yok mu sende?
Yok.
Şurada var zaten al. E, burası değil. Ha, yürüme ses, ses var.
Arkadaşlar Yiğit'in sesi birazcık şey gelebilir. Helal. Onu yumruklasana. Bekle.
Aa, bence adadan çıkalım artık. Ya da ortaya açıp öyle çıkalım. Adada bir kişi daha var.
Oğlum daha bir kişi daha var. Burada bir yerde. Ses vermek.
Biz verelim o zaman. Adam öyle adada ama ses çıkarmıyor.
Pusuyor oğlum bu.
Ben ortaya açıyorum.
Sen aç, ben koruyayım bari. Gelirse vururum.
A V M çıkarsa kimindir?
Ben alayım mı? Aa, burada burada burada.
Nerede?
Tamam vurdum ben. Sen aşağı koy.
Groza çıktı. Bir de P doksan çıktı.
P doksan'ı ben alayım mı?
Tamam, Groza benim benim. Arkadaşlar biraz hastayım, kusura bakmayın.
Ben yaptım loot'u.
Ben yaptım, hadi çıkalım.
Şey alsana. E, neydi o?
Aldım.
Kişisel şok, kişi, kişisel şok cihazını alsana.
Al, almamışım ben onu.
Almamış.
Nerede lan?
Gel burada.
Burada mı?
Gel çıkalım.
Dur çantam diğer yok. Evet.
Ben bari şuradaki sandığı açayım.
Tamam aldım. Hadi hadi gidelim.
M dört çıkan sandığı bari açayım. Sen M dört alacak mısın?
Yok bende var var. Ben de kendimi kaydı açıyorum ama burada sesi kapatacağım. Sesi kapattım.
Onun kaydını bir daha ben atarım. Onun kaydını bana WhatsApp'tan gönderirsen ben atarım.
Lan.
Gel çıkalım. M dört çıkmadı. Nereye atlıyoruz?
Neredesin?
Ben şuraya atlıyorum.
Lan ben çıkamadım ki.
Ben çıktım.
Nereye atlıyorum? Grogu saklama oğlum. Grogu sakla. Grogu sakla.
Atladım bile artık.
Ben gelirsin oraya.
Adam var burada. İki tane var. Gördüm. Çatışma var oğlum burada. Gelmen lazım.
Geliyorum. Ya vurdum işte. Benim burada da çatışma var galiba. Benim de nasıl bilemem. Lan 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 lan.
Görüyordum.
Arkalamış çünkü.
Ya Scar aldım. Benim oyun çok kasıyor ya. yirmi M S ama. Şimdi internet değiştireceğim, inşallah şey olmaz. Benim bir şeyim yok. Ben geliyorum. sekiz dakika oldu. dokuz oldu.
Oo, arkadan vuruyorum. Benim etrafım sarılar.
Geliyor.
Nerede bu ya? Ha. Aşağıdaki kişi. Bir vuralım. Tamam. Oha be, otuz altı kişi varmış lan.
Geliyor.
Ha, drop geldi. Ulan yüksek bir şey var ama yok şey.
Bu drop benim.
Ya Groza verdi oğlum ya. Nereden sıkıyor?
Deveyle gelmiş.
Dur gördüm. Dur dur. Uzaktan sprey atacağım, bekle.
İki kişi, iki kişi.
Tamam, ben birini gördüm. H S'm var.
Tamam, vurdum onu.
Aa oğlum, sen az önce vurduğun adam ben. Evet oğlum, senin bu az önceki vurduğun adam bunlar.
Yumruk attı.
Böyle nasıl?
Şunu etkinleştirsene ne olacak?
Aha adam var. Ya oğlum kim çaldı ya? Aa bir daha var.
Burada.
Gördüm. H S'm var, vur beni.
Aa lan burada yedi çıktı. Oğlum burada loot çıktı.
Oğlum ben etkinleştirdim ya burayı. Oo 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 arkadan yiyor.
Gördüm. Kayıttayım diye mi bu kadar kasıyor oyun?
Ben de eve çağırdım. Neredesin?
Burada var bir tane.
Eh.
Son üç kişi.
Ya. Bin bin bin.
Bende var, bende var şurada.
İşaretlediğim yere git.
Nere? Tamam.
Görürsün. Dur. İşaretlediğim yere.
Şey diyeceğim, şurada bir yerde adam sıktı.
Çatışıyorlar oğlum onlar. Burada çalışıyor bunlar.
Ben direkt oraya gidiyorum. Aa, buldum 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 buldum.
Son bir. Dur. Ş- şeyini al.
Kaç kilim var? Neden?
Geri sarma bıçağını al. Adamı onunla dalak.
Nerede ki adam? Gel dolaşan bari.
Adamı bulalım. Dur ben senin arkana bineyim. Arkana bineyim. Adam bu. Şeye basalım. Geri sarma bıçağına. Sonra adamı geri sarma bıçağına dalalım.
Aa, buldum buldum.
Hayır. Şeyini al. Onu, onu dal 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 dal. Aha bu.
Sende kaç kilo var?
Sekiz.
Benim on yedi ama sen şey yapıyorsun.
Ya yarısını çaldı çünkü.
Artı kaç verdi?
kırk bir.
yirmi sekiz. Bir şey diyeceğim, böyle bir maç bir maç kayda alalım mı? En azından fazla videomuz olur.
Gel bunu paylaşalım.
Arkadaşlar bu video bu kadardı. E, İkinci video gelecek. Görüşürüz.